Selam. Sevgili takipçilerim, değerli dostlarım. Neşeli Sukular'a hoş geldiniz. Ay şükür temizliğim bitti. Şimdi bahçe işlerine giriştim. Biliyorsunuz şu yan tarafı yapmam lazımdı. Halamın orası. Dün kırdım bayağı oradaki şeyleri. Çiçekleri taşıdım ama inanılmaz yoruldum. Kolum kanadım böyle düştü. Akşam vallahi böyle nasıl diyeyim size. Kendimi böyle koltuğa bir atmışım. Hiç kıpırdamadan <laughs> yattım. Hala yorgunum. Bugün dedim ki hadi işe bulaşmadan, çok yoruluyorum ondan sonra. Şöyle bir video çekeyim dedim. Benim dedim güzellerim merak etmiştir dedim. Bilgi vereyim dedim. İşte öyle. Burası seranın içindekiler. Şöyle ektiğim burada enyumlar. <laughs> Enyum bana gülme krizi yaratıyor. Neyse gülelim arkadaşlar. Gülmeye çok ihtiyacımız var. Gerçekten. Pirzola yerine geçiyormuş. Pirzola yiyemiyoruz artık. Bari gülelim. İşte bazıları köklenmiş. Şu ne hikmetse köklenmedi bunlar. Bunlar o yeni aldığım dediğim çindiler. Güzel türler de inşallah olurlar. Şöyle boşluklara elime geçenleri tepiştirdim. Bunlar da yeni güzel türler. Arkadaşlar öyle işte. Burada da bir sürü kediler kırıyor. Ben ekiyorum. Kırıyorlar, ben ekiyorum. Yine bir sürü enyum kasam oluştu. Bayağı bir var. Yine dünya kadar kırmışlar. Onlar ekilecek ama şu anda hiçbirine bakacak durumda değilim. Önceliğim şu tarafı halletmek. Çünkü çok çiçek keseceğim. Tipsizleştiler, boya gittiler. Onları çeliklerini alayım, düzelteyim. Anacığım bitmiyor, bitmiyor, iş bitmiyor, bitmiyor. Allah bilmem, bunlar da güzel köklendiler. Bakayım şöyle çekim güzel olsun. İçeride tutuyorum bunları, güneşte değil.
Bunlar süperbum veryateler. Herhalde bunların tepelerinde hep alacağım. Çünkü içeride uzadılar gölgede. Güneşte de arkadaşlar böyle güneş yanığı oluyor. Siyah siyah oluyorlar. Ve ben sinir oluyorum mantar mı oldular diye psikolojim bozuluyordu. O koruyucu şeyli bir arkadaş önerdi. Bakır diye. Koruyucu görevi görüyormuş. Gittim onu da aldırdım. Bugün akşamüstü o bakır atacağım bakayım. Koruma şeyli. Hani böyle göz taşı falan diyorlardı eskiler, işte onlardan. Bakalım nasıl olacak. Duyduğum her şeyi yapıyorum. İnşallah iyi olur güneş yanıklarına diyor, şey böceklenmeye falan diyor, önleyici diyor, bilmiyorum artık. Burada işte o şunlar da o Çinlilerden, o yeni aldıklarımdan buraya ekmiştim. Onları sonra hep kasalara çekeceğim. Her tarafı çok ot boğdu. Ot yolmam lazım ama onunla ilgilenmeyeceğim. Şurayı yapacağım. Kafama bir şey koydum arkadaşlar. Bütün işi bırakıyorum. Ona yöneliyorum. Onu yapacağım dedim mi onu yapacağım inşallah. Allah sağlık verirse. Şöyle biraz daha şeyi toplayayım. Kuru yaprakları alayım. Muhabbet ederken sizin anlayacağınız bir ayda bilmiyorum toparlayabilir miyim? Sıcaklarda zaten zor. Şu anda kanter içindeyim daha işe başlamadan. O diğer taraf önemli. Çok önemli. Öyle biraz bebeklerimi sevelim. Sizler inşallah iyisiniz. Aha, düştü. Yaprak toplama şeyim, şöyle geçeyim de. Şurada da oh. Heh. Şeyi gezdiriyorum. <laughs> Burada sandalyem yok. Şeyin üstüne basıyorum. Nedir? Teneke. Şöyle biraz şu yaprakları alalım. Böyle hem iş yapayım. Bunlar güzel oldu ama. İçeride olmalarına rağmen şeyleri çok güzel. Burada da bayağı bir orpet oluşuyor yapraktan. Bakalım ama çok yavaş büyüyen bir tür. İnşallah güzel olurlar. Bunlar egzotik. Pembe pembe. Egzotikler pembe. Ve çok kalın etliler arkadaşlar. Yani kübikten ayırmak için. Şu kuruyan yaprakları alalım. Bebeklere biliyorsunuz çok fena sardım ben. Şimdi kesim işlemi yaparken şu özel türlerden bolca bebek atacağım. Bakalım olan olur. Olmayan olmaz. Onun için bana çok yer lazım.
İşte ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle şunları alalım bari. Yoksa benim elim bunlara değmeyecek bu ara. Şimdilik iyi gidiyoruz da ben en çok Ağustos'tan korkuyorum. Ağustos'u hiç sevmem. Ağustos'ta da çok şey oluyor. Ne bileyim, kayıplar Ağustos'ta çok oluyor. O da bir ilginç. Nedenini bilmiyorum. Hava tutarsız mı oluyor, ne oluyor bilmiyorum. İşte koruyucu yapayım da bakalım. Duyduğumu yapıyorum. Bende de öyle bir huy var. Her şeyi denemeyi seviyorum. Yemek işinde de öyleyim. Çok fena MasterChef'e takılıyorum. Bütün yaptıkları yemekleri <laughs> not alıyorum bu kış. Onlardan yapacağım. Aslında çekmeyi becersem belki de arada yemek şeyleri de paylaşırım. Bayağı bir merak sardım bu yemek işine. Zor olanları seviyorum. Zor şeyleri seviyorum ben. Deneyip yeni şeyler edinmeyi, bilgiler. Öyle bir merakım var. Oldum olası. Yani aklıma takılan şeyi yapmayı seviyorum. İşten hiç kaçmıyorum. Ne bileyim ben, çocukluğumdan beri iş yapmaktan bıkmadım herhalde. Öyle de bir iş koliyim. Yani beynim hiç boş durmayacak. Hep bir şeyler üreteceğim. Ne yapalım? Boş durmayı sevmiyorum arkadaşlar. Allah güç kuvvet versin. Elden ayaktan düşürmesin. Ben iş yapayım, hiç gocunmam. Çocukken halamlar beni yanlarında götürürlerdi bahçeye. Ben de giderdi. Ondan sonra bana işte çapa yaptırırlardı. İşte mısır çapası yaptırırlardı. Sebze şeye. Hep derdiler ki yaptığın bana, öğrendiğin sana. Hep bunu iki halam götürürdü beni. Pakize ile Elmas halam. Ben de derdim ki ya hiç işimde yok da zaten ben çapa yapacağım da şey yapacağım da öğrensem ne olur? Hep <laughs> böyle diyordum. Ya onlar beni keşfetmiş demek ki geleceğimi. Bu gelecekte toprağa <laughs> bağlanacak diye gerçekten o çocuklukta öğrendiğim şeyler bana bayağı bir ışık tuttu. Onun için yani yapmaktan kaçınmayın bir şeyi. Gün gelir ne lazım olur hiç belli olmaz. Her şeyi bil, bir kenarında dursun.
İşte yapraklar öyle benim böyle hızlı büyümüyor. Böyle güzel oluyorlar, kalıyorlar. Ancak şaşırtma falan yapıyorum işte. Herkes bir senede büyüttüğünü ben 3 senede <laughs> büyütüyorum. Olsun. Allah bereketini eksik etmesin. Şunlar da bayağı bir otlanmış. Şöyle otları gerçi ben makasla kesiyorum. Kökler kalkmasın diye. Şimdi şöyle aldırayım da biraz. İşte bakın bazı şey türler. Bunlar patlaçum herhalde o veryatenin düzlerinden. Bakın nasıl büyümüşler. Diğerleri nasıl yavaş. Türüne göre büyüme hızları değişiyor. Şöyle atayım. Burası da öyle dağınık ki. Burayı artık ne zaman toplarım bilmem. Bütün işlerim biter. Çünkü ne elime gelirse getiriyorum, bu seraya bırakıyorum. Getiriyorum şu masa, zavallı masa hiç toplanmadı böyle, hiç. Hep dağınık. Çabuk çabuk iş yapınca düzenli olmuyor. Yavaş iş düzenli oluyor. Bende de o sabır yok. Ben aklıma koyduğumu yapacağım. Öyle bir huyum var benim. Bir oradan bir oraya atlayıp duruyorum. Bilmiyorum siz de öyle misiniz? Benim gibi misiniz? Düzenli misiniz? O düzenli olmak her zaman iyidir. De bende o yok. Ya öyle işte arkadaşlar, bu şu karşıdaki bakın o gün hani büyümüyorlar deyip de şey yaptıklarım var ya, onlar bir gelişme gösterdi gibi bana öyle geliyor. İçlerinden de domates fideleri çıkmış. Gübre var ya. Annem benim ya, sebze yetiştirmeyi ben çok seviyordum. Şu kovayı da diyeceksiniz ki o kova niye hep orada? <laughs> Ona su dolduruyorum hortumdan, ondan suluyorum. Onun için o kova hep orada duruyor. Öyle işte. Yani iş çok. Sebze diyorum. İşte hayal ettiğim hayallerim gerçekleşirse kendime sebze bahçesi yapacağım. O zaman sebzelerle uğraşacağım. Sebze yetiştirmek ayrı bir zevk ama o çok yorucu. Kolay bir iş değil sebze yetiştirmek. Onun emeği çok başka. Yaz sıcağında çapasını yapacaksınız, gübre suyu vereceksiniz. Bak ben bunlara mesela hiç gübre suyu vermiyorum. Hiç uğraşmıyorum. Bir topraklarına ekliyorum o kadar.
Ama sebzeler hep biz böyle gübreyi ıslatırız. Onu sulama suyunda arklara atarız. Hem de taze gübre. Mutlaka ilk böyle 3 kere falan yapılıyor, yapardım. Ay ne sebzeler yetiştiriyordum. Bak şimdi sebzeleri özledim. <laughs> Ay Allah'ım, her şeyi yapmak istiyorum. Kurban olduğum ya. Bir insan her şeyi yapamaz Neşe, bunu öğren, öğren. Her şey olmaz. Tek başına yapamazsın. Ama bu Neşe anlamıyor işte. Kendine iş çıkartıyor. Git gez. Değil mi? Yok. İş yapacak. Çocukluğumda da öyleydim. Annem İstanbul'a giderdi. Anneannem İstanbul'da oturuyordu. Ondan sonra ben arkadan bütün evi söker, temizlik yapardım ki yani 14-15 yaşlarında falandım. Bir gün Almanya'daki kuzenim geldi. Annemler gitti, bir sevinçle <laughs> geldi. Gezeceğiz rahat rahat diyor. Almanya'dan geliyor, hep gezmek istiyor. Bir geldi ki ben evi sökmüşüm, evde bir şey bırakmamışım. Çamaşır yıkıyorum. Allah'ım sinirinden ağladı ağladı. Sen ne biçim insansın? Ben sevindim gezeceğiz diye. Sen oturmuşsun çamaşır yıkıyorsun, temizlik yapıyorsun. İşte ben de öyle bir insanım. Diyorum ya, işkolik herhalde, iş hayatına atılsaydım nasıl olurdum onu da bilmiyorum. Ama satış şeyini çok böyle sevmiyorum. Hırslı değilim satış konusunda. Aman yeterince kazandım mı şükrediyorum, kenarı çekiliyorum. Ama niye 3 kazanacağım ama 5 kazanacağım hiç demedim. O konuda bir hırsım yok. Ne hikmetse o da bir tuhaf bir şey. Ben iş yapmayı seviyorum. Öyle özelliğim var. Diyorum ya işte, değişik biriyim ben. Bakın bunu çok sevdim ben. Şeyin bu neydi? Delight'ın veryatesi. Bu da Delight'ın veryatesi. Bu da bu hiç benzemiyor, bilmiyorum. Ama şu daha hoşuma gitti. Hele siyah hali çok hoşuma gitti. Onu daha çok sevdim. Bunlar da benim şeylerden. Neydi bunun adı? Aprikot. Biz bunları gerçi şey diye almıştık. İlk o Kore'den gelenlerden. Neydi? Tütübans veryate diye almıştık onları. Sonra aprikotmuş. İşte yapraklarından düzler çıktı. Hep uzadılar. Benim işte habire kesmem lazım. Nedense ben formlu satacağım. Böyle tipsiz satmayı sevmiyorum ama İşte bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Yine çok konuştum. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Ben gideyim şurayı halledeyim. Oradan artık 15 günde mi çıkarım, ne kadar sürer bilmiyorum. Bir an önce bitirmek istiyorum oranın işini. Havada iyice nem yükseldi. Sıcaklık şey yapmıyor da nem çok kötü eritiyor insanı. Aklımda işte orası var. Bir 15'te orada uğraşırım. Ağustos'un 15'ini atlattık mı? Ne diyeyim? O zaman keyfimize diyecek yok. İnşallah öyle olur. İnşallah Allah bir zaval vermez. Biz de satışlarımıza başlarız. Çünkü yer açılması lazım. Satış olmayınca da böyle üst üste zor oluyor. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.